Yıllar geçtikçe büyüyen bir yatırım. Türkiye'nin ilk doğal gaz depolama tesisi. 4,6 milyar metreküp depolama hacmiyle kendi alanında Avrupa'nın en büyüğü.
Yeraltı doğalgaz depolama tesislerimizin kapasitesi yaklaşık 6 milyar metrekübe ulaştı. Bunu 10 milyar metrekübe çıkartacağız.
Hem kara hem de deniz yüzeyindeki yapılarıyla Türkiye'de bir ilk. %100 yerli sondaj kulesi ve platformuyla Marmara'nın sularına atılan Türk mühendisliği imzası. Türkiye'nin günlük ihtiyacının 1/4'ünü karşılayacak 75 milyon metreküp geri üretim kapasitesi. Enerjisi güneş ve rüzgardan. Türkiye'nin karbon ayak izi sertifikalı ilk tesisi. Türkiye'nin doğal gaz arz güvenliğine katkı sağlayacak Silivri Doğalgaz Depolama Tesisi tam kapasite devreye giriyor. Doğalgazda merkez ülke olma hedefine emin adımlarla ilerleyen Türkiye'nin yeni gücü oluyor. Silivri Doğalgaz Depolama Tesisi. Türkiye yüzyılında Türkiye'nin geleceğe uzanan vizyon projesi.